iki, üç, dört, beş.
Veli ve öğrenci üçgeni müthiş olunca olmuş oldu. Ve iyi bir
Sizin başarınız Cumhuriyet'in başarısı olacak.
Tabii bir saygı duruşu yapılıyor. iki bin yirmi dört yılı eğitim öğretim tabii heyecanlı bir
Anadolu karanlığı ışıtmaya çalışan eğitim savaşçılarının silahı, emek, sabır, özveri ve aydınlık fikirlerin bağrı olmuştur.
Akademik başarımızın yanı sıra kültürel ve sosyal aktivitelerimizle de öne çıkan bir okuluz. Okul kulüplerimiz, üniversite gezilerimiz, tiyatrolar, konserler ve daha, ni- daha nicesi geçen yılda olduğu gibi bu yılda bizleri bekliyor. I would like to welcome all of you once again.
Kızımın hayalleri peşinden Mersin'den geldim dedim. Ee, gerçekten onun hayali İstanbul'da okumaktı. Bir Anadolu insanı için de çocuğunu İstanbul'da okutmak, on üç yaşındaki bir çocuğu İstanbul'a bırakmak çok zordu bizim için. Ama o sıcaklığı Demirören ailesi, Nurhan Hanım, okul idaresi bize o güveni sonuna kadar verdiler. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Çocuğum hem akademik olarak hem sosyal olarak çok iyi yerlere geldi.
Anadolu Lisesi ikinci yılına giriyor.
Merhaba, geleceği oluşturuyoruz. Bugün geldiğimiz noktada henüz yolun başında olmamıza rağmen gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki emin adımlarla ilerliyoruz. Eminim ki sizler gelecekte ülkesine ve dünyaya güzel eser ve izler bırakacaksınız. Çağın gereksinimlerini bilerek geleceği anlamaya çalışan bir bakış açısıyla teknolojinin tüm nimetlerinden yararlanarak sorgulayan, kültürler arası etkileşimi önemseyen, işbirliğine açık, eleştirel ve analitik düşünebilen dünya vatandaşları yetiştirmeyi hedefliyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de belirttiği gibi sizler bizim ikbal ışığımızsınız. Bunu bilerek Gazi'nin gösterdiği hedef için hep birlikte çalışacağız.
Kitabımız oku diye başlar. İstiklal Marşımız korkma diye başlar. Evlatlarımız, kıymetli anneleri babaları, çocuklarınız burada okuyarak ve asla korkmadan hür fikirlerini, hür vicdanlarını paylaşarak yetişecekler. İsteriz ki hepinizle beraber bizim Demirören Medya ailesi büyüsün. Ama amacımız sizlerin dünyanın en önemli iki yüz üniversitesinden kabul almanızdır. Ve gittiğiniz yerlerde diğer kabul eden dünya çocuklarından bir adım önde başlamanızdır.
Dönerseniz kucağımız açık. Ama amacımız bulunduğunuz her noktada parlayan yıldızlar gibi memleketimizi temsil etmenizdir. Çoğalacağız, büyüyeceğiz ve bütün dünyaya irademizi, gücümüzü, memleketimin her tarafının ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu ve her şeyden üstün olduğunu anlatacağız hep beraber. O günleri görür müyüz bilmem ama ben biliyorum o günler yakın.
Bu noktada nasıl bir öğrenci görebiliyoruz? Hemen yanında.
Heyecanlıyım, mutluyum. dört yüz kırk üç puan almıştım. Burayı tercih etmemin sebebi hem e, olanaklarının çok olması, yani geleceğim için gayet iyi bir adım. Okuldan beklentim var. Yani o yüzden burayı tercih ettim zaten. Yani çalışacağım ve başaracağım. İyi bir televizyoncu olacağım.
Bayağı heyecanlıyım. Hem yeni bir okul hem güzel duruyordu. İmkanları da oldukça fazla. Geçen seneden yaptığı başarılar veyahut da katıldığı etkinlikler olsun gayet hoşuma gitmişti. Zaten de lise arıyordum. Kendime uygun ve hoş. Bunu buldum. Gayet de güzel göründü gözüme.
Bu sene başladık. Çok heyecanlıyız. Hazırlık okuyacağız. Ee, güzel şeyler olacağını düşünüyoruz, umuyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz bir beş yılın bitmesini artık. İlk tercihimizdi. Ee, şartları, yurt dışıyla da bağlantılı bir şekilde ilerleyecek olması onu çok etkiledi. Çok severek zaten öğretmenlerin de tavsiyesiyle burayı tercih ettik. Geleceği şekillendirmek için en iyi okul burası olacağını düşündük.
E, sosyal medyadan gördük, takip ettik. Hoşumuza gitti. E, tercih etmek için karar verdik. Kolej havasında oluşu, e, imkanlarının ve şeyin ortamının çok hoş oluşu ilgimizi çekti.
on bir saat meslek derslerimiz var. Onların yanında birlikte çerçeve planlı bir değişiklik oldu. Normalde mesela matematik dokuzuncu sınıfta altı saatken
Very close. New York. Long state.
Yakın bir yer.
So I live.